Yıldırım her zaman yukarıdan düşer sanıyorsan, gözün seni fena halde kandırıyor olabilir.
Gökyüzü karardığında o parlak yıldırımlar hep yukarıdan aşağıya çakıyor gibi görünür. Ama ya sana bu görüntünün aslında bir göz yanılması olduğunu söylesem? Bilim insanları yıldırımı yavaşlattığında şaşırtıcı bir şey fark ettiler. Gördüğümüz ışık aslında yukarıdan değil, aşağıdan geliyor olabilir.
Fırtına sırasında gökyüzü adeta elektrikle dolup taşar. Bulutlar bir yandan, yer yüzeyi bir yandan elektrik yükü biriktirir. Sonra ne olur biliyor musun? Buluttan aşağıya doğru küçük bir kıvılcım yola çıkar. Aynı anda yerden de ona doğru gizli bir karşılık yükselir. İki taraftan gelen bu elektrik buluşunca gökyüzü aydınlanır. İşte o an yıldırım çakar. Yıldırımı yukarıdan aşağıya iniyor sanıyoruz. Ama asıl parlama, yani o göz alıcı ışık, yere ulaştıktan sonra yerden yukarıya doğru yayılıyor. Yani gözümüz olayın sadece sonucunu görüyor. Gerçek yön, o bizim fark edemediğimiz kadar hızlı bir yolculukta yukarı gidiyor. Yıldırım bir yere iki kez düşer mi? Cevap: Evet. Empire State binasına yılda 20'den fazla yıldırım düşüyor. Uçaklara yıldırım çarpınca ne olur? Cevap: Modern uçaklar yıldırımı dış yüzeyinden geçirerek yolcuları koruyor. Dışarıda saçın dikleştiyse ne olur? Cevap: Kaç, çünkü yıldırım çok yakında olabilir.
Eğer bunlar seni şaşırttıysa merak ettiklerini yorumda paylaş ve videosu gelsin.